Taşkın Mercan'ın geceleri bitmiyor. Ünlü iş adamı Rauf Mercan'ın oğlu Taşkın Mercan dün gece narkotik ekiplerinin yaptığı operasyonda gözaltına alındı.
Efendim?
Gecenin bu saatinde rahatsız ediyorum, kusura bakma ama çok önemli. Adli tıpta mısın?
Evet, nöbetçiyim, ne oldu?
İsim Taşkın Mercan. Kanında uyuşturucu var mı yok mu bilmem lazım. Ön otopsi raporu çıktı mı? Bunlar önceki gecenin kayıtları mı?
Evet.
Görüntünün saati kaç?
Gece 21.32.
Tam kazanın olduğu an.
Hı hı.
Başa alabilir miyiz lütfen?
Tabii.
Sizden görüntülerin bir kopyasını alabilir miyim?
Tabii.
Kavga tam kaza esnasında olup bitmiş. Şuradaki kişi Taşkın. Sinem'in çarptığı şahıs. Diğer ikisini tanımıyorum.
Anladığım kadarıyla laf atma kavgası. Taşkın kıza laf atıyor, diğer genç de olaya müdahale ediyor.
Hı hı. Taşkın kafasına sert darbe alıyor. Sonra da canavliyle kaçmaya başlıyor. 10 metre sonrası da ana cadde zaten.
Yani öldüğü yer.
Yaralanmış canavliyle kaçan bir adam. Sinem'in ifadesini doğrular nitelikte.
Yine de bu görüntüdeki iki kişiden birinin şahitliğine ihtiyacın var.
Biliyorum, biliyorum.
Nasıl bulmayı planlıyorsun peki?
Siz yardım edersiniz diye düşünmüştüm Nusret Bey.
Sinem Hanım'ı çok seviyorsunuz herhalde. Sizin gibi bir avukat olduğu için çok şanslı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.